Bak hastane için ben iğne olmaya gittim. Tuttum buradan.
Buyurun.
Şimdi şöyle e, bizim Tavşanlımızda hastanemiz var.
Evet.
Mustafa Kalemli hastanemiz var. Ama cumartesi pazar iğne olmak için doktorların vermiş olduğu iğne var. Bunu vurdurmak için muhakkak ki nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Yani burada insanların para durumu var, kış durumu var, taksi durumu var, parası var veya bu konu.
Ya mesela hafta sonları şöyle olması gerekiyor. Nöbetçi eczanelerimiz olduğu gibi nöbetçi hani e, sağlık ocaklarımız da olması lazım. Yani benim düşüncem bu.
Evet.
Hani insanların vasıtası var, maddi gücü var veya yok, çok acil durumlar var.
Evet.
Hastaneye çıkma güçleri olmayabilir.
Evet.
Bunun için de hani e, bir sağlık ocağı kesinlikle olması lazım.
Olarak da
Köylerden gelenler var, hani Tavşan'da olanlar var. Köyler için, yaşlılar için özellikle yani çok zor bir durum yani bu.
Kavaklı Sağlık Ocağımız var bizim burada Tavşanlı Merkez eski devlet hastanesinin olduğu. Orada sağlık sağlık birimi de var orada.
Evet.
Orada da olabilir diye düşünüyoruz biz ama siz sade enjeksiyon iğne yapılabilmek için bir tane
Evet, tabii ki. Ya en azından bir iğne olabilmek için yani yaşlarımız için özellikle.
doktor doktor da şartı var. Bir tane doktor koysunlar yukarı.
Evet, evet. Bir tane nöbetçi, bir sağlık ocağımız olması gerekiyor.
Tamam efendim. Param var veya yok. Ben gidebiliyorum ama sizin gibi başka bir insanlar gibi parası olmayanlar oraya nasıl çıkacak? Nereden iğne yapılacak? Yani bu konuda gerçekten tavşanın ihtiyacı olan bir şey. Nöbetçi eczanelerimiz var mı? Var. Eczanelere gidiyor nöbetçi olaraktan ilaç alıyor muyuz? Alıyoruz. Ama niye ki buradaki sağlık ocaklarından beş tane on tane bir sağlık ocaklarımız var. Bir tanesi hiç yok da nöbetçi olarak kalsa da buradaki vatandaşımız iğne orada olsa, yukarı çıkmasa, zor durumda kalmasa. Bu konuda ne dersiniz yani siz? Gerçekten yani bu şekilde sen gidebilirsin. Belki araban vardır. Arabası olmayanlar ne yapsın? Şu anda sağlık ocaklarımız var. altı tane, yedi tane. Param var veyahut yok. Parası olmayanlar soğukta dikiliyor. Bu iğne için direkten acile hastaneye gidiyorsun. Bu konuda yani yorgunluğunu ifade edebiliyor musun? Gitmenle zorlukları çekebiliyor musun? O konuda bir bilgi verebilir misin bana?
E, tabii ki yorgunluk çekiyoruz, e, çekmez miyiz? Arabamız yok. E, ister istemez sıkıntı çekiyoruz. Zaten buzlu havalar. Tabii ki buradaki e, s- sağlık ocakları açısı iyi olur. Zaten dik rampa arabalar zor çıkıyor oradan yani.
Evet.
Onun için e, bence en azından cumartesi günü e, ve pazar günü de zaten insanların çoğunluğunun tatili, orada nöbetçi bırakılıp şeylerin açık olması lazım.
Pazar günü.
Sağlık ocaklarının.
Kavaklı sağlık.
Evet, bir tanesi açık olsa mesela.
Yani insanların bilinci altında, ha buradaki sağlık ocağı devamlı açık.
Evet.
Bu şekilde iğne vurdurmak isteyenler bir tek sağlık ocağı da yeterli olabilir tavşanlımız için.
Tabii tabii tabii. Yeterli olur. Tabii tabii. Yeterli olabilir yani muhakkak.
Yani e, bu insanlar
Şimdi şöyle olabilir mesela, bir tane Ç- e, Çukurköy tarafında olabilir. Bir tane de e, Kavaklı en orta.
devletimizden istediğimiz buradaki tam yüksekte iki kilometre gideceğimiz hastane yoluna burada beş dakikada hastane buradaki sağlık ocaklarına ulaşmamız gayet mantıklı olur bizce. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu şekilde Ee, buradaki kaymakamlığımız bu olayı duyması lazım. Sağlık Bakanlığı buradaki e, gerçek bir olayı Sağlık Bakanlığı'na aktarması gerektiğini düşünüyorum ben. Bilmiyorum bu konuda siz ne dersiniz beyefendi, değil mi? Öyle değil mi? Pardon e, beyefendi, bir şey sormak istiyorum size. E, çok özür dilerim ama. Tavşanlımızda mevcut e, hastanemiz var. E, Kalemli Sağlık Bakanlığı'nı, sağlık e, yani yol, e, yukarıda bulunan hastanemiz var. E, sağlık ocaklarımız kapalı. Bu sağlık ocaklarına iğne vurmak için insanlarımız bayağı zor durumda. Bu konuda ne demek istersiniz?
Bir tane sağlık ocaklarının cumartesi pazar nöbetçi vaziyetinde faaliyet gösterir de vatandaşa yardımcı olursa herkes dua eder. Ondan sonra büyük hastanenin hem yükü azalır hem de maddi külfet bakımından vatandaşa çok çok faydalı olur.
Pekala e, nöbetçi olaraktan sabit yer mi olsun yoksa e, paylaşımlar e, sağlık ocaklarımız var.
Paylaşımlı olursa daha güzel olur.
Kalemli sa kalemli sağlık ocaklarımız var veya sabit olaraktan bir belirtili olaraktan.
Daha güzel.
E, ben düşündüm ama
Aynı eczane sistemi gibi her e, sağlık ocağından birer tane nöbetçi olursa hem orada çalışanlar e, mağdur olmaz nöbetleşe bakımından hem de etraftaki e, vatandaşlar hep kendilerine yakın olduğu için oradan da istifade etmiş olur. Çok da güzel bir şey olur.
e, Kavaklı Sağlık Ocağımız var. Orada bir ana merkezimiz var Kavaklı Sağlık Ocağı'nda. Tek olaraktan insanların bilinci altına kalması için tek yerde olması mı iyi diye düşünüyorum.
Merkezi yerde olursa güzel olur.
Yani yazı yazmak lazım. Evet, devletimiz yapar yapmaz bu iş bu konuda bilemiyorum yani. Yani bu konuda biz bunu bir araştırma yaptık, atılım yaptık. İnşallah gerçekleşir. Bunu bir dile getir. He, vatandaş için istiyor. Yani istersen röportaj yapabilirsin bu konuda. İstersen beraber konuşturabiliriz de yani insanları. Bu şey çıkamayanlar var, ihtiyarlar var, gidenler var, gidemeyenler var.
Zor durumda kalıp evinden çıkmayan
Arabası olan var, olmayan var. İyi olacaktır, pazartesi aktarır. Sağlık ocakları kapalı olduğu için. Cumartesi pazarda yani. Benim düşüncemiz bir vatandaş olaraktan yani bu şekilde yapmaları gerektiğini düşünüyorum yani.
Sağlık her şeyden önce geldiği için elinden geleni yapmaları gerekiyor.
Sağlık önce gelir. Evet, bence de öyle yani. Yani muhakkak ki yani. Hastaneye gidiliyor. Diğer günlerde, diğer günler hep şey demiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Sağlık ocaklarına insanlar rahatla gidebiliyor, iğnesini olabiliyor. Lakin cumartesi, pazar olaraktan nöbetçi eczane koysunlar. Sağlık, eczaneler gibi sağlık ocaklarına nöbete alsınlar. Birer tane doktor versinler, ikişer tane hemşire versinler. Acil müdahalede herhangi bir şey olduğunda müdahale etsin doktor. Bu şekilde de olabilir. Yani bu bir olması gereken şey bu. Tamam mı? Bunu bir dile getir değil. Yani biz doğru neyse onu konuşmak istiyoruz.